Hor bakma sen toprağa, topraktan neler yatır? Kani bunca evliya, Yüz bin peygamber yatır. Cennette buğday yiyen, Gaflet gömleğin giyen, Hem dünyaya meyleden, Adem peygamber yatır. arkasıyla kum çeken, göz yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil Peygamber yatur. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden Eyüp Peygamber yatur. Balık karnında yatan, deryaları seyreden, kabak gökün yastanan, Yunus Peygamber yatur. Kuyuda nihan olan, kul deyüben satılan, Mısır Sultan olan, Yusuf Peygamber yatur. Yusuf'un yavu kılan, Kurt ile davi kılan, Ağlayıp göğsüz kalan, Yakup peygamber yatur. Asasın ejder eden, Bahre uğrup yol eden, Firavun'u helak eden, Musa peygamber yatur. Ol Allah'ın Habibi, Dertlilerin Tabibi, Enbiyalar Serveri, Resul Muhammed Yatur. Hayber kalasın yıkan, Kafiri da yakan, Şahinler gibi bakan, Ali gibi er yatur ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatman'a oğulları, Hasan Hüseyin yatur. İğnesin suya atan, balıklara getirten, tacın tahtın terk eden, İbrahim Ethem yatur. Gündüzler saim olan, geceler kaim olan, Arifler Sultanı Bayzit Bestami Yatur. Hakikat erleri, geçti dünyadan her biri, Konya'da ol Mevlana hüdavendigâr yatur. Çoktur hakkın has kulları, Fikreyle bunları, Saysan erenleri, Görsen ne sultanlar yatur. Yunus, sen de ölürsün, Kara yere girersin, Kara yer altında, Çok günahkar kullarla,